Geçtiğimiz pazartesi günü Pötürge davası olarak bilinen seçimler sırasında katledilen iki sandık müşahidimizin davası vardı. Dava neticelendi. Suçlular ceza gördüler. Biz bundan sevinç duyuyoruz dememiz mümkün değil. Memleketimizde meydana gelen böyle bir hadise hepimizi derinden yaralamıştır. Siyasetin böyle bir noktaya gelmiş olması da geleceğimiz için endişeye sebebiyet vermektedir. Biz bu hadiselerin bir defa daha ülkemizde tekrar etmemesini temenni ediyoruz. Tabii burada esas dikkat çekmemiz icap eden siyasetteki üslup hala bugün bile seçimlerden çıkılmış belli bir zaman geçmiş olmasına rağmen gerginliği artırıcı ifadeler adeta bizim bazı siyasilerimizin tek ama tek siyaset yolu haline geldi. Hala anlamıyorlar ki bu ülke bir bütün, hapishanedekiler de bu memleketin evlatları, dışarıdakiler de bu memleketin evlatları. Bir İstanbul kanalı çıkıyor. Kanal için bile farklı fikir güdenler ahmaklıkla, aptallıkla itham edilmeye kalkılıyor. Allah akıl fikir versin demekten başka bir şey bu, göremiyoruz, bulamıyoruz. Lütfen bu memlekette kimse kimseyi düşmanlaştırarak bir politika izlemesin. Bu ülke bizim. Aslında bugün ülkemizin gündeminde bulunması icap eden, hepimizin üzerinde düşünmesi icap eden konuların başında ekonomik konular geliyor. İşsizlik almış başını gidiyor. Bir de gizli işsizlik var, onları da kattığımız zaman tah- rakam sekiz dokuz milyon civarına çıkmış vaziyette. Bu bizim bir numaralı meselemiz olmalı. İktidarın da, muhalefetin de, sanayicisinin de, ekonomistlerin de kim varsa. İkinci önemli konu da elbette çalışıp emeğini hasrettikten sonra geçimini sağlayamayan insanlar, ücretle çalışan insanlar. Biz şimdi farklı yollardan insanların para kazanmalarına zemin hazırlıyoruz. Bunlardan bir tanesi üçüncü köprü.
E şimdi bu kadar karlı bir iş olunca tabii Çinliler de bu işe soyunmuş. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü şimdi İtalyan şirketinden <laughs> satın almak için bir çabanın içine, bir çalışmanın içine girmişler. Herkes karlı yatırım arıyor. En karlı yatırım ne? Paranın dönüşün garanti olduğu bu tip yatırımlar. Yap, işlet, devret, ömrünün sonuna kadar para kazanmaya devam et. Eğer biz bütün gücümüzü bu sosyal yatırımlardan, gösterişe dönük yatırımlardan sanayiye ve tarıma, bir de tabii teknolojiyi de söyleyebiliriz, teknolojiye aktarmaya karar verirsek Türkiye ayağa kalkmaya başlar. Biz sadece rahatlamış, altyapısı tamamlanmış bir ülkede huzur içinde ve bağımsız olduğumuzu iddia ederek yaşayamayız. Onun için üretim, üretim, üretim. Üretim ne? Mevcut madenlerimizi, özellikle tarım alanlarımızı ve üzerine fabrikalar inşa edilecek arsalarımızı doğru kullanabilmek. Tabii teknoloji dedik, teknoloji deyince de önümüze hemen yerli otomobili koyuyorlar. İşin garibi yerli otomobilin modeli bir zaman Türkiye'de yaptılardı. Hatta modeli yapıp ortaya bile çıkardılar. Şimdi dışarıdan gelecekmiş yerli model. Bu yerli otomobil modelinde biz iki bin yirmi iki yılında üretip piyasaya sürecekmişiz. Otomobil son sekiz dokuz senedir gündemde. Ondan önce gündeme gelen konular da vardı. Uçak da geldi gündeme. Ama neticede ortaya ciddi hiçbir şey konmadı. Konamaz. Nerede bizim yerli modelimiz? Hem de bakanımız bunu takdim etmişti. Kayboldu. Bir teknolojiyi alıp kullanmak bile ayrı bir beceri gerektirir. Sanayileşmede güzel bir sistem buldular. Bu kalkınma ajansları Türkiye'nin hemen hemen her iline gruplar halinde de yayıldı. Ama siz oraya gerekli kaynağı tahsis etmezseniz o bölgede yatırım olmaz. Bunu kurmak, böyle bir müesseseyi ortaya koymak, sistemi koymak, problemi çözmek manasına gelmez ki. Bu aynen arabayı alıp mazotunu koymamaya benzer.
Öbür taraftan teknoparklar, yani üniversite ve sanayi arasında işbirliği mükemmel bir fikir. Ama siz buraya gene yeterli kaynağı tahsis etmezseniz orada netice çıkmaz. Bir, sanayiciniz olacak. Yatırım yaparken oradan teknoloji transfer edebilecek orası vasıtasıyla, yani üniversite vasıtasıyla. Bu fikirler var ama bu fikirlerden bir netice çıkmıyor. Çünkü bu fikirler sadece görüntü olsun diye üretiliyor. İş yapılması için değil. Para nereye tahsis ediliyor? Para tamamen ölü yatırımlara ve matbaa gibi başkalarının lehine çalışacak tesislere. Üretim bir ülkenin ekonomisini güçlendirir. Ancak ekonominin güçlenmesi yetmez. Aynı zamanda burada elde edilen gelirin toplumda adil dağılımının da sağlanması icap eder. Eğer fakirlik varsa alt tabakanın ücretleri zaman içinde, alt tabaka dediğim alt gelir gruplarının ücretleri zaman içinde artmalı ve çalışan insanlar kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar bir ücret almalı. Bunun göstergelerinden birisi nedir? Enflasyondur. Şimdi maalesef bayağı hükümetimiz bu konuda başarılı. Rakamlarla öyle bir oynuyor ki yani herkesi uyutabiliyor. TÜİK rakamları çok çeşitli şekillerde tasnif ediyor. Şimdi bütçe yapılıyor tabii. Önümüzdeki sene ücretlere yapılacak zamlarla vergilere yapılacak zamlar aynı kefeye konmuyor. Ücretlerde devlete ne denildi, memurlara ne denildi, ne verildi? Yüzde dört artı dört. Yeter. Daha da fazlasını istemeyin. Bu kadardan fazlasını nasıl kaldıracağız? Şimdi sıra zamlara geldi. Maliye Bakanlığı yeniden değerlendirme oranını yüzde yirmi iki virgül elli sekiz olarak belirlemiş. Gene şeyde itidalli davranmış. Bir tek bir Sayın Cumhurbaşkanı burada insafa gelmiş, tek motorlu taşıt vergisini demiş ki yok burayı bu kadar artırmayın, yazıktır araba alanlara. O yüzde on ikide kalmış. Şimdi işçiye verilecek zammı da göreceğiz. Yüzde yirmi iki elli sekiz olacak mı olmayacak mı? Geçen yıla nazaran yurt dışına gidenlerin sayısındaki artış ortalama yüzde altmış üç. Göç edenlerin büyük çoğunluğu ise yirmi ile otuz dört yaş arasında yüksek eğitim çağında bulunan gençler.
Gençlerin yurt dışına gitmelerinin temel sebebi ne? Kendi ülkelerinde artık iş bulma ümitlerinin kalmaması, adalet duygusunun zayıflaması, çalışanların da kendi geçimlerini sağlamakta, temin etmekte zorluk çekmeleri. Hemen yakınımızda nasıl başladı, nasıl bu noktaya geldi, insanların kolay kolay anlayamadığı, tarif edemediği bir olay yaşandı. Suriye kan gölüne döndü, bölündü. Şu anda Suriye'de en son varılan mutabakat neticesinde maalesef İdlib'de bir katliam yaşanıyor. Hem Rus uçakları hem merkezi hükümetin uçakları İdlib'i bombalıyor. İdlib'de kim kaldı? Türkiye'nin güvencesinde bulunan insanlar. Biz sizi koruyacağız denildi. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da diyor, korkunç bir akın var Türkiye'ye doğru. İnsanlar kaçmak mecburiyetinde kalıyor. Dur diyen yok. Aslanlar nerede şimdi, bir zamanlar aslan kesilenler? Türkiye'nin şu anda Rusya'yla da, bilmem Amerika'yla da, Esad'la da oturup şu katliamı durdurmalarını sağlaması lazım. Ben konuşmam. Ya bu kadar katliam eğer konuşursan duracaksa konuş ya, ne olur yani. Bir zamanlar Ruslarla iyiydik. Şimdi ne oldu? Neredeyse her noktada karşı karşıya geliyoruz. Buradan çıktık, şimdi Libya'ya gidelim. Hadi. Ruslarla Amerikalılar aynı safta, biz onların karşısındayız. Bu hale nasıl düştük ya? Dış politikada böyle zaaf olmaz. Herkesle kavgalı hale gelemezsiniz. Irak'ta ayrı bir problem var. Irak karıştı. Gösteriler, yürüyüşler, katliamlar, hükümet değişiklikleri. Ha, Amerika baktı ki işler karışıyor. Ne diyor şimdi? Ben Kerkük, Kerkük bölgesini merkezi hükümet ne derse desin güvence altına alacağım. Neden? Orada benim menfaatim var. Adam kendi menfaatinden başka bir şey düşünmüyor. Bunu görmeden dış politika oluşturulamaz, bir strateji oluşturulamaz. Libya'ya baktığımız zaman başka bir garabetle karşı karşıyayız. Biz bakın bu konularda hükümetin aldığı kararlar üzerinde bazen tereddütlerimiz olmasına rağmen hükümetin yanındayız demekten çekinmiyoruz. Libya bölündü. Libya'da bir Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği merkezi hükümet var. Bir de bunun karşısında Amerika'nın ve Rusya'nın desteklediği bir general var. Biz merkezi hükümetin yanındayız dedik. Biz de dedik ki doğru bir tavır sergilediniz. Çünkü merkezi hükümet şu anda meşru olan hükümet.
Aynı zamanda bizim tabii Libya ile meşru hükümetle yapmış olduğumuz deniz hukuku anlaşması çok önemli. Bu bölgede yapılacak yatırımların, yapılacak araştırmaların, petrol sondajlarının bizim kontrolümüzde olması uluslararası anlaşmalara göre teyit edildi. Bu önemli bir adım. Biz onun için de doğru yaptınız dedik. Ama birazcık da dış politikada Ruslarla, Amerikalılarla bu kadar iç içesiniz ya. Gidip geliyorsunuz. Bir de bu konuda şunları ikna edin de sizinle beraber olsunlar. Neden böyle yaptığınızı onlara da bir anlatın. Onların menfaatlerini de onlara gösterin yeri geldiği zaman. Biz kendi dışımızda hiçbir ülkede haklılığımızı bile ortaya koyamıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Ermeni soykırım tasarısını kabul etti nihayet. Yıllardır bekleniyordu bu. yirmi otuz yıldır. Ya bu otuz yıl zarfında siz de Amerika ile ilgili bunların yaptığı soykırımı tescilli, bizdeki gibi zanna dayanmıyor. Geçmişte bundan iki yüz sene önce ilanlar var Amerika gazetelerinde. Her kızıl derili kellesi için iki yüz dolar diyor adam. İlan vermiş. Devlet politikası haline gelmiş kızıl derilileri yok etmek, katletmek. Siz de bir belge hazırlayın. Siz de bunu götürün Birleşmiş Milletler'ine, bu belgeli, herkesin bildiği bir şey bu. O yetmedi. Bizim için mutlaka dikkate almamız icap eden birkaç husus daha var. Özellikle biz milli görüşçüler olarak elli yıldır Türkiye'nin geçmişiyle, tarihiyle, kültürüyle, inancıyla paylaştığı değerleri olan ülkeler, yani İslam ülkeleriyle bizim çok ciddi bir işbirliği içine girmemiz lazım. İlk kurulan birlik, ilk atılan adım bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kurulması idi. Allah rahmet eylesin Kral Faysal bu birliği kurdu ama maalesef bunu hayatıyla ödettiler. Kendi yeğenine vurdurdular onu. Onun arkasından Ekonomik İşbirliği Teşkilatı geldi ve bir de Erbakan Hoca'nın iktidara geldiğinde on aylık kısa bir zamanda kurduğu D sekizler var. Ya Türkiye şu anda D sekizlerin de, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın da, İslam Ülkeleri İşbirliği Teşkilatı'nın da dönem başkanı. Dönem başkanı. Yani bu ülkeleri bir araya getirebilecek, bu meseleleri oturup konuşturacak ortamı Sayın Cumhurbaşkanı kendisi yapabilir şu anda. Dönem başkanı.
Çıt çıkmıyor. Böyle bir konu gündeme bile gelmiyor. Ama biz bir şey yapıyoruz. Onu da iyi beceriyoruz son zamanlarda. Kendi kendimizi yiyoruz. Başkalarının ekmeğine yağ sürüyoruz. Nerede kan varsa şu anda, gözyaşı varsa sadece ve sadece İslam ülkelerinde, Yemen'den tutun Arakan'a kadar, Afganistan'a kadar, bilmem şimdi Keşmir'e kadar, zaten Filistin davası bambaşka bir noktaya evrildi. Arkasından bilmem Sudan'da, Somali'de hala katliamlar devam ediyor. Ama İslam ülkelerinin şu kuruluşlarının hiçbirisi bu konuları gündemine almıyor. Bu görev Türkiye'nin. Bu görev Sayın Erdoğan'ın. Dışişler'de bir talimat versin. En azından önümüzdeki ay, öbür ay bu ülke başkanları bir araya bir getirilsin ya. Tavsiyemiz şu, biz aklı selimle hareket etmek mecburiyetindeyiz. Hissiyatımızı öne çıkarırsak problemleri çözemeyiz. Tam tersi büyütürüz. Asker gönderme dediğiniz zaman bizim ordumuzun bugün içinde bulunduğu şartları çok iyi değerlendirmeye ihtiyacımız var. Çok ciddi bir badire atlattık. Bu badirelerden dolayı on beş Temmuz'dan sonra maalesef herkesin bildiği bir şey, bizim komuta kademesinde de diğer kademelerde de bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Bu konuda şu anda ben detaya girmeyi de doğru bulmuyorum ama çok ihtiyatlı davranılması gerektiğini de vurgulamak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.